Herkese Austin, Texas'tan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu izlediğiniz ilk videomsa lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da Amerikalı eşimle beraber American vs Turkish videoları yapıyoruz. Orada da güzel komik şeyler ortaya çıkıyor. Lütfen oradan da takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlere Austin'de bulduğum çok güzel bir ev var. Onu göstermek istiyorum. Gerçekten yani eve bayıldım. Yani bir ev bu kadar mı güzel olur? Keşke benim olsa. Daha önceden de bir video yapmıştım. Austin'e şu anda Kaliforniya'dan çok fazla göç var. Ve Austin nüfusu gitgide artıyor. Aynı zamanda şehrin merkezi de gitgide büyüyor. Ve biz de bunu aslında yaşadığımız yerde gerçekten fark ediyoruz. Çok kalabalıklaşıyor, trafik yoğunlaşıyor. Şu anda 4 oda ve 3 banyolu bir evimiz var Austin'de. Onu satın alıyoruz. Bunu bir videomda küçük bir ev turuyla beraber ev piyasasını 3 yıl değişimini ve faiz oranlarıyla incelemiştim. Ne kadara aldık ve ne kadara şu anda satabiliriz ve piyasada ne gibi değişimler oldu. Bunların incelemesini yapmıştım. O videoyu da alta ekleyeceğim. Ona da bakmayı unutmayın. Şimdi şu anda bizim yaşadığımız yerde yeni ev inşaatları gitgide artıyor. Bir önceki videomda da Austin ev piyasasını incelerken faiz oranlarını da incelemiştim. Hala faiz oranlarında bir değişme yok Austin'de. Hala bir düşüş yok. Ev fiyatları birazcık düşmeye başladı. Ama faiz oranları hala aynı. Eğer böyle yeni inşaata yatırım yapmak istiyorsanız tabii ki şu anki mevcut olan faiz oranlarıyla gitmeniz gerekiyor. Aynı zamanda buranın size verdiği bir seçenek de eğer faiz oranları düşerse mevcut olan faiz oranına göre kendi kredinizi yeniden finansal olarak planlayabiliyorsunuz. Güzel bir şey çünkü şu anda faiz oranları gerçekten çok fazla. Ev piyasası çok daha hareketliydi. Birazcık daha yavaş. Umarım faiz oranları birazcık düşer. <laughs> Biz de birazcık rahatlarız. Yapılan sitede havuz olmayacak. Eğer havuz olan bir sitede yaşamak istiyorsanız burada Amerika'da HOA diye bir şey var. Aylık ödenen bir masraf. Eğer bu tür sitelerde yaşıyorsanız. Birçoğu evler zaten müstakil bahçesi olan evler ama bazı neighborhood'larda HOA olmuyor ama bazılarında var. Tabii ki HOA olan neighborhood'lar birazcık daha düzenli, temiz, bakımlı oluyor. Bu yeni yapılan neighborhood'da da HOA olacak. Aylık 40 dolar masrafı olacak her bir ev için. Tabii ki havuzlu bir sitede yaşamak istiyorsanız değişik çocuk parkları olur, ofis alanları olur. Bu tarz bir sitede yaşamak istiyorsanız Amerika'da HOA masrafları birazcık daha artabilir. Yani bence aslında 40 dolar gayet de uygun bir fiyat olarak görüyorum. Yürüyüş alanları olacak, bisiklet sürme alanları olacak. Yani o da gayet hoş bir şey diye düşünüyorum. Şimdi evlere gelirsek ben bir tane bizim gördüğümüz evi sizler için zaten kayda aldım. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. Amerika'da salon zaten sayılmıyor. Yani 3+1 demiyorlar. Oda sayısı ve banyo sayısını söylüyorlar. Evlerin birçoğu da 3 odadan 4 odaya kadar çıkabiliyorlar. 6 tane şu anda farklı planları var her bir ev için. 6 tane plandan istediğinizi seçebiliyorsunuz. En düşük olanı 550 bin dolardan başlayıp 700 bin <laughs> dolara kadar çıkıyor. Bu fiyat aralığında kaç tane oda istediğiniz, işte kaç tane arabalık bir garaj istediğiniz, misafir banyosu istediğiniz, istemediğiniz ya da orada hani upgrade etmek, evin içerisinde upgrade etmek istediğiniz bir şey var mı? Bunlar da tabii ki etki ediyor. Yani evin içinde upgrade etmek istediğiniz bir şey derken mesela evin şöminesi yoktur. Onlar şömineyi inşa etmiyorlardır bütün evlere. Şömine isteyebilirsiniz. Tabii buna ayrıyetten belirli bir masraf ödemeniz gerekebilir. Bu tarz şeyler evin fiyatını değiştiriyor. 700 bin dolara kredi çekersem ben ödemem ne kadar olur? Muhtemelen ödemeniz bir 3500 ile 4500, en az 3500 ile 4500 arası olacağını düşünüyorum. Hemen bakalım ev nasılmış. Lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Acaba böyle bir ev Türkiye'de olsa ne kadara satılır ya da Türkiye'den 700 bin dolara nasıl bir ev alınır? Bunun karşılaştırmasını da videoda yapmayı unutmayalım. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bakalım ev nasılmış? Hemen evi gezmeye gidelim.
Evler bu şekilde. <laughs> Kameraya merhaba demek ister misin? Gel. Austin bölgesinde 550 bin dolardan başlayıp 800 bin dolara kadar bu şekilde evler bulabilir. Tabii ki 550 ile 800 bin dolar arasında birazcık fark olacaktır. Lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Böyle bir ev Türkiye'de acaba ne kadar olur? İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.